Elini ver, elini tutarım.
Ben sana geçen ay yüz lira vermedim mi? Ne çabuk bitirdin. Bundan sonra sana para mara yok.
Babacığım bu akşam arkadaşlarla dışarı çıkacağız da bana bir lira verir misin?
Tabii ki kızım. bin lira size yetmez. Ben size bin beş yüz lira vereyim. İstediğiniz gibi harcayın. Alo. Kızım neredesin? Kaç saat oldu dışarı çıkalı? Çabuk eve gel.
Uf baba ya, daha çıkalı yarım saat oldu. Niye hemen arıyorsun? Arkadaşlarımla buluşmadım, tamam geleceğim.
Tamam. Bak çok geç kalma. İki saat evdesin. Baba ben geldim. Ne? Sen hala bizimle mi yaşıyorsun? Çabuk kendine yeni bir ev bul ve taşın. Baba ben daha lisedeyim ya. Merhaba Hayriye. Hoş geldin.
Merhaba Hayri, niçin çağırmıştın?
Şey, sana söylemek istediğim bir şey var.
Evet, seni dinliyorum Hayri. Ne söyleyeceksin çok merak ettim.
Ben senden çok hoşlanıyorum Hayriye. Sevgilim olur musun?
Ama ben seni arkadaş olarak görüyorum Hayri. Kusura bakma, benim zaten bir sevgilim var.
Emotional damage. Hiç kimseye hayır diyemediği için yılın enayisi seçilen Hayri Başıbüyük huzurlarınızda.
Güneş. Güneş bizi mahvettin güneş. kırk beş derece güneş. Aho. Aho bizi mahvettin aho. Güneş.
Hocam bugün hangi oyuncuları aldınız?
Bugün oyuncu tercihimde en iyi oyuncularımı tercih ettim. Taraftarlarımızın yüzünü güldürecek. İnşallah onları mutlu edecek.
Oo iyi iyi gerçekten bugün inşallah güzel maç izleyeceğiz.
Milli takımın ilk on biri savunmada Samet Akaydın.